Merhaba arkadaşlar, Panda Oyunu kanalına hoş geldiniz. Bugün Süper Bear Adventure kaldığımız yerden devam ediyoruz. Önceki bölümde Kaplumbağa Köyü'nde yapmıştık arkadaşlar. Şimdi Kar Vadisi yapacağız. Hadi başlayalım. Başlayalım. Ben Kar Vadisi'ne gidelim arkadaşlar. Ama Kar Vadisi'nde ne sandığımız. Bu arada sabah süper ve lenkiliklerin söylenmemiş. Çevre hakkında bilgi toplamak için onlarla konuşuyorlar. Kar altında domuz adamlara dikkat edin. Onlara rahatsız etmemek için düzlüklerde kalın. Gece vakti çocukların buradan geldiği söylenir. Tamam arkadaşlar, hadi başlayalım. Aslında şöyle toplayalım arkadaşlar. Şimdi hemen. Burada, burada ne yazıyor? Kar, kereste fabrikası. Doğru. Bu biraz olmuş arkadaşlar burası da. Hemen şöyle eksik arkadaşlar bu arada. Şöyle altınlar toplayalım. Ondan sonra gideceğiz. Şimdi sonradan şöyle sonra toplayalım. Evlerin içine diyelim arkadaşlar. Aa, burada bir altın buldum. Burada altın yokmuş arkadaşlar. Buna ne diyor? Eski evinde saklanmayı tercih ederim. Dışarıda çok fazla yabancı şey var. Hmm. Burada da altın var. Vadimiz tekrar arkadaşlar. <laughs> Şöyle edelim. Tamam. Burada da altın yok. Az şurada çatıda altın varmış. Şurada da altınları da toplayalım. Şöyle gidelim arkadaşlar.
Şöyle öldürelim. Tamam. Öldürdük arkadaşlar. Ya bu nasıl açılıyor arkadaşlar? Birisi bana söylesin. Ben bilmiyorum onun nasıl açıldığını arkadaşlar. O yüzden birisi bana söylesin bunu. Yorumlarda arkadaşlar. Asansör etkinleştirmek için bir kol bulmamız gerekiyor. Tamam. Yukarıda arkadaşlar kol. Ben bu oyunu daha önce oynamıştım A B kayıtlarında. Şimdi C kayıtındayız. Burada evin içeri. Kafesi açmak için bu seviyede yüz elli akçeden en az lüsümüsünü toplamalısınız diyor. Arkadaşlar ateşe değirsek lanarız. Boşuna değmiyorum. Ay. Evet. Şurada çatıda altın mı vardı? Yokmuş. Yokmuş arkadaşlar. Şuradaki altını da alalım. Bari tam. Şöyle merdivenden çıkalım. Şöyle hemen yapalım. Şurada anahtar vardı arkadaşlar. Tamam. Tamam. Hemen kurtardık arkadaşlar. Tamam. Şuradan şöyle aşağı atlayalım arkadaşlar. Şurada altına. Bak arkadaşlar burada bir şey varmış. Hiç görmemiştim bunu. Neyse. Şu anahtarı aldık. Bu anahtar kimin o? Bu oyun, bu oyunun mu? Oo. Burası ses oyunun anahtarı bu herhalde arkadaşlar. Evet sanki öyle. Ama şu ağaçlardaki şeyleri toplayalım. Arkadaşlar şurada çatıda da altın varmış. Şöyle çıkalım. Altın. Ah düşüyorum. Neyse arkadaşlar aşağıda da altın var. Şöyle çıkabilirsek tam çıktık.
Şurada da altın vardı. Değil mi? Evet, burada da altın varmış. Tamam arkadaşlar. Şurada bir ayı daha var. Hop, hemen şöyle alalım. Tamam. Sonra da neyin o var? Ben sayayım da. Değil mi? Evet muz. Oh. Şöyle. Şöyle altına burada bir sürü altını. Ona orada ben penguen var arkadaşlar. Seni de öldüm del. Ah ah. Del bir daha. Şöyle kalp alalım şuradan. Ve Lamatör vardı. Dev kap, kar topuna dikkat edin. Tamam. Ana dur. Nasıl listeye bastım. Prensip dedi tam. O bu çok zor arkadaşlar. Çok da zor değil de biraz işte. Ah. Herkes üstüne bir kas. Gel. Şöyle del. Öldürdük bunu arkadaşlar. Bir tane daha mı var? Nerede? Oh. Nerede bu abi? Ana şuradanmış. Sen altınları aldık. Bu da var. Böyle arkadaşlar. Burada şöyle güzel yukarı çıkalım. Arkadaşlar hemen şöyle. Ah, düşmedim. Neyse arkadaşlar düşmedik. Şöyle. Şöyle çalıştıralım. Tabii bunlar böyle. Biraz şuradan tuttum. Ah. Onda da çıktı dedim. Boş ver.
Arkadaşlar ya. Bir sosyal biradersin. Su altına alalım. Çabuk çık arkadaşlar, çabuk çık, çabuk çık. Ha çıkmadı. Çabuk çıkmadı nasılsa. Ha? Neyse kalsın. Şimdi şöyle şuradan. Şöyle. Bu evin içinde anahtar vardı, satın almıştım. Kaç ay kurtardık? Dört ayı, dört ayı, iki sandık paralar tutarız. Tamam. Sen blockbuster satmayı unuttum la. Şöyle hadi. Bak bunu yaptım. Şimdi orada şey gösteriyor. Tamam, bir şey az kaldı. Yaptım arkadaşlar. Les be. Yaptım ama silahımızı kurtardık. Hemen gidelim buradan arkadaşlar. Biliyorduk sonra dursak numara için desteklerde kaldı. Ama şöyle. Şöyle, şöyle. Anahtar aldık. Bu kaçtık son anda arkadaşlar. Hemen şurada klip alalım. Bak tıkı benim gibi süt sattı. Bir tane ayı mı kaldı? Ha. İki ayı kalmış. Hemen şöyle arkadaşlar hatırlayalım. Şöyle artık kayıyor suratı. Neyse. Çıkartmalara da biraz. Şurada çıkartma vardı değil mi? Yok biz. Burada dedik galiba şu. Oh, nasıl içeride çıkıyor.
Sonraki arkadaşlarım delirdi mi? Tabii arkadaşlar yorumlarda savaş mamımızı verdim edebilirsin. Satılan verelim. Edelim arkadaşlar. O da kalp kalp oldu. Sonra şurada da öldürdük arkadaşlar. Sonra bir çıkartma buldu. Demek ki sevdi o. Sevdi bence. Sen de öldüm ben. Şurada bir altın var. Ha, burada bir sandık varmış. Bu nerede? Bu neymiş? Bir bakalım. Aa, burada çıkartma varmış. Diye evet doğru. Sanki bu da neden böyle ok sanatı istiyor bilemedim. Ne? Evimin çatısına sığındım. Oradaki mor mağaralara kalmak çok tehlikeli olurdu. Bak arkadaşlar, bu gelmiş sandıktan da sandıktan. Nedir sonra? <laughs> Bu nasıl biz? Neyse. Hemen içeriye arkadaşlar. Şöyle çıkalım. Bunu bir daha diyerek arkadaşlar diyelim. Hmm. Burada bir tek köy daha var. Tabii öldürdük. Şurada da var altın. Nasıl da? Şurada dersin. Bak. Oh. Şurada kalp var. Tamam. Öldürdük arkadaşlar. Bunu az yüz elli atıyordu. Evet. Gidelim buradan. Hemen arkadaşlar kasayı. Evet. Bir hikaye var daha. Bir sandık. yüz elli yüz elli altın. Ha.
Şurada bir kat daha var. Nerede o? Galiba şuradaydı. Evet arkadaşlar bu. Ha, şurada şurada tamam. Uçmak diyor ceset kahramanında. Fiili Türkçe'de uçmak da arkadaşlar. Peki uçuyor he? Neyse. Bunu kurtardık. Tamam, ayıyı kurtardık arkadaşlar. Hemen. Hemen arkadaşlar. Arkadaşlar burada saçma. Bir şey de bilsek mi? Olmadı. Ya arkadaşlar bu nasıl ya? Nasıl? Bilmiyorum ya. Neyse arkadaşlar bunu doğumlardan alsın. Nasıl? Bu nasıl açılıyor? Ben bilmiyorum arkadaşlar. Yorumlarda alsın bunu. Neyse arkadaşlar hadi gidelim buradan da. Bu da işimiz bitti. Son bir şey daha kaldı. Son bir şey boss'u savaşmak kaldı. O da yapalım. Onları öldürdük. Kalbimizde bir sandık vardı evet. Bu ne? Bu ne ya? Hayır, bunu boss'u savaştıktan sonra. Kosayak boss'un üstüne canavarlar. İşte mesela iletişim saldırılarda kaçınalım. Saldırmadan önsüz bitkin bitkin düşmesini bekleyin. Arkadaşlar biraz somuz bu. Ah. Ah. Bir sonra ah.
Arkadaşlar bir sonra bu şarkı ölsem de bir söyleyeceğim ama artık ölmem ya. Ah, bir kalp gitti. Ah, bir çıkamadık. Bir kalp daha mı? Bunu solastığımız galiba ya. Hmm. Sonra bu arada bir vardı, ne oldu? Bu işte bir terslik var demek. Ve her neyse bu ayı kurtarmalı ve sonra Batman şöyle araştırmalıyız. Ama ha hanedanı orada başladı. Belki Batman piramidinde cevaplar bulabiliriz. Arkadaşlar şurada katalım. Tamam, anahtar. Bunu aldık. Hemen açacağım ve bir tane ayı da kurtardık arkadaşlar. Ve sonraki bölümde ay, arkadaşlar hadi şimdi döneceğim. Sonraki bölümde ben ben söyleyeceğiz. Ondan sonra konser vereceğiz arkadaşlar. Arkadaşlar konser vereceğiz. Ondan sonra arkadaşlar videoyu şimdi, şimdi kapatıyorum. Burada. İzlediğiniz için teşekkürler. Bu da biter. Bu da video biter. Sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bay bay. Görüşürüz arkadaşlar. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın kanalımıza. Hoşçakalın ve bay bay. Görüşürüz.